Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survive işte pardon özür dilerim, Minecraft Pocket Edition bölüm 3'ü çekiyorum.
Mike.
Survivor. Bir dakika. Maybe.
Evet abi.
Kardeşimle çekiyorum arkadaşlar. Bölüm 3. Akşam da en son galiba. Bakayım bir.
Bana gelmedi.
Arkadaşlar ben önceden burayı açtım bir. Yani
Bana gelmedi.
gelir bekle. Bir dakika arkadaşlar, Mustafa gelmedi. Bir geleceğim arkadaşlar, bağlanalım bir. Arkadaşlar biraz uzun oldu da ama sonuçta girdik de Mustafa şimdi kayboldu, geliyor. Şuradan ben hemen taş toplamıştım. Onları şey yapayım.
Arkadaşlar bunu veriyor mu? Sabah oldu.
Bir tane daha mı yapsam?
Abi yanlış yere geldik ya.
Bir tane de şundan. Allah. Bir tane de şundan yapayım.
Ya oğlum yanlış yere geldik.
Mustafa yanlış yere girmiş. Ya ne kritik ya.
Aha demir.
Arkadaşlar kritik kritik diyor ya.
Ya arkadaşlar ben yolumu bulamıyorum da.
Bulursun, hadi gel.
Bekle geliyorum. Evdesin değil mi sen?
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı geliyor yine.
Oha burada bir sürü inek var.
Neredesin? Kes hepsini, kes.
3 tane inek var.
Kes.
Ama bir tane de yavru.
Kes. Oğlum sen neredesin ya?
Bekle inek kesiyor.
Kapı vurabilir arkadaşlar. Misafir çocuğu var. Bunlar ne ya? Oha.
Gel sen de.
Değişik bir şey buldum da neyse. Tamam bakalım.
Neredesin akıllı mısın? Bundan bir şey çıkmıyor. Ya ben dur bekle ya. Sana doğru geleceğim.
Arkadaşlar bu şimdi burası benim olacak. Diğer tarafta Mustafa'nın olacak.
Evet arkadaşlar. Yani benim. Ya ben eve... Aha vallahi geldim. Yok gelmemişim. Ya ben ya bu
Ya arkadaşlar bulamadı 2 saat evin yolunu ya. Gel.
Arkadaşlar 2 dakika YouTube'a geçsek.
Yok.
Ben bulamadım.
Mustafa yok ya, bulursun işte ya.
Ya nerede olduğunu bilmiyorum ya. Ben doğruca yanlış yöne geldim ya. Demircim orada yaptık be.
Yeri bul.
Bende de bir tane deri var.
Tak. Aha çiçek pişiriyor.
Ben de 2 tane derimi. Oha. Derimiz.
Aha domuz, domuz, domuz.
Kes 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 domuzları. Mustafa bir türlü bulamadım ya. Kreatif'e geçmeyeceğiz. Kreatif'ten devam et.
Kendi attım çizdim. Ya ben bulamadım bir türlü evin yolunu ya.
Şimdi bizim kaç derimiz var?
Biz evi denizlerin kenarına yapmadık.
4 derimiz var. 4. Şu anda 4. Bunların ikisini kızart.
Evin kenarına yapmadık mı biz denizin kenarına?
Allah.
Yok işte burada. Aha koyun. Koyun. Ama neyse.
Kömür bulmakta zorlanacağız ya. O var.
Kömürümüz var ya.
Kömürümüz var. İşte o yüzden.
Ya ben ta şu tepelere çıkacağım ya. Oha!
Ne oldu?
Yukarıda bende ada doğdu bir tane.
Oğlum sen nerelerdesin ya?
Bekle. Ya benim bir tane bildiğim yol var, oradan geliyorum. Gelemezsen de elfeda.
Arkadaşlar 2 saat bulamadı ya.
Ya ben bulamıyorum ya.
Çık yukarıya bir şeyler koy bulursun.
İki bloğum var. Bende kazma yok, kılıcım var bir tek. Çabam var.
Oğlum ya akşama kadar gelmen gerekiyor diye.
Ya ne yapayım abi? Bulamadım evin yolunu.
Arkadaşlar birbirimizi bulup geliyoruz hemen. Arkadaşlar bulduk sonunda birbirimizi. Dur balta yapayım ben ya. Balta lazım.
Ama baltayla kırılmıyor ki.
Dur.
Kazmayla kırılıyor. Ay ben burayı kırdım yanlışlıkla. Hamza burada dışarı çıkıyor.
Arkadaşlar şimdi balta yapacağım. Ben baltam yoktu.
Alo Hamza burada dışarı çıkıyor. Neyse.
Nerede lan?
O zaman
Yeter mi? Yeter.
ben kaybolmaya gidiyorum.
Ya. Ya. Oynama şu kapıyla.
Sabah da işledi.
Abi vurma vurma, canımız gitti.
Kaç canım var?
Evini yapıyorum, hadi gel.
Bana balta yap ya.
Git sen taş bul, ben şey yapayım.
Demirimiz var o.
Evin tamamlanmış olacak.
Yok kesmedim. Bir de çubuk var bende.
Küçük bir giriş yapacağım evden eve. Şöyle küçük bir giriş. O zaman hemen şuraya kapatacağız. Bana deli gibi odun lazım.
Ne lazım söyleyeyim mi?
Var. İki stek çıkar belki. Ya 2,5 stek çık. Mustafa git odun topla.
Sen topla lan.
Evini yapmam.
Kazma mı var bende? Balta ver bana.
Al.
At bana balta.
Orada var, orada var, chest'te var.
Vallahi mı? Lan bunu bana al.
Ne yapayım oğlum o chest. Şuradan iki fazla çıkmış.
Tamam. Ya 2 3 ağaç keserim bana yeter ya. Ağaç.
Evin küçük biraz ha.
Ya büyük ya.
Oğlum bak bu kadar, gel bak gel.
Tamam olsun mesela. Zaten yatak vardı. Bana yatağı nasıl yaptın?
Ya şurada bile sığmıyor. Bir tane benim yatağımın bir tanesini sana vereceğim oğlum işte.
Ha aynen doğru ya.
Kız. Kırıyor mu odun?
Ha, 8 tane odunumuz oldu. Hemen. Ay pantolonumu giyeyim. Hayır. Sen şunları alsana benden.
Yetmeyecek ya. Duvarlara yeter belki.
Sen şunları alsana. Dönüştür.
Gel evdeki chest'e koy.
Al şunları dönüştür.
Ya oğlum ya arkadaşlar kasabilir. Yani 15.0 0.15.0 oynuyoruz. İlginç bir şey. Ya, yan duvarlara yetsin yani o iyidir.
Dönüştür. Var ya bu çok kasılacak ha. Ya bana taş kazma ya da alt şey kazma yapsana.
Tamam.
Tamam. 8 tane daha oldu.
Heh, yan duvarlara çok güzel yeter.
Bir tane şeyimiz oldu. Arkadaşlar bazen misafir çocuğu gelebilir.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden
Yani onun için özür dilerim. Kapı olabilir.
15 tane odunumuz var. Ben getiriyorum sana.
Ay bak. Tamam getirme daha kesme.
Aa, ben getirdim ama. Chest'e koyalım. Ben bir tane yatağı alayım. Aldım ben bir tane yatak. Bana meşale lazım. Ben etleri şuraya koyuyorum. Kazmam. Her şey nerede? Kırıldı. Kanka sana bir tane şey aldım. Kılıç. Yani kılıç buldum. Al.
Allah.
Demir kılıç.
Arkadaşlar gereken köye rast geldi çocuk ya. Şanslı işte.
Hadi. Burada 6 tane meşale var, alıyorum onları.
Neden?
Ama koyacağımız yer var ya.
Ben koydum ya.
Ya Hamza senin var ya.
Oo köyden pantolon da bulmuşlar ya.
Yedi mi geriye?
Oha. Makas.
Kapı yapalım kanka, kendimize kapı yapalım.
Yok ya kapıya gerek yok şimdi.
Ya ben yatar chest'e koymuştum. Çekil.
Ya ne vuruyorsun ya? O yatak benim.
Bak vurma. Ha?
Yatağımı al diyen oldu mu sana?
Sana ne oluyor lan?
Dur dur vurma.
Sana ne oluyor? Bak elimdekini görüyor musun?
Ya dur vurma. Ya vurma vurma, chest yapacağım, öleceğim öleceğim.
Sakın o yerden.
Arkadaşlar kavga olabilir.
Ha?
Dur vuracağım, öleceğim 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 öleceğim.
Bana vuracaksın ha.
Tamam vurma vurma vurma. Öleceğim. Ya at lan orası arkadaşlar ya. Şimdi gel beni bul hadi. Hadi. Allah Allah.
Bakayım.
Tamam gördüm seni.
Yazımı gördün mü?
Evet.
Vay çakalda iki kılıç var.
Evet birisini şeyden yaptım. Almıyorsun hiçbirisini.
Birisini neyden yaptın? Hadi eşyaların hepsini buraya attım. Bana vuruyordun. Bu bedelindi. Baba kapıda nasıl gidiyor?
La kötü.
Lan.
Allah'ın kazmanı.
Bende bu kadar yoktu lan, kazmamı da var.
Şimdi bana ses yap. Yoksa gebertirim seni.
Vurma vurma tamam.
Bak bak. İşin zoruna gireriz o zaman. İşin zoruna gireriz. Aa. Ya sen buna 4 tane kömür koymuşsun. Geberttin mi şimdi sen ha? Geberttin mi lan?
Vurma vurma. Vurma canım az.
Ya bak bana vurarsan.
Vurma canım az, canım az. Vurma vurma canım az canım.
Bana girersen vurma sakın, döverim seni. Hadi kapıda yap. Bana.
Vurma canım az canım. Canım az. Canım az canım az. Vurma vurma.
Ya bak vurma beni de al.
Arkadaşlar geliyoruz hemen.
Kapı daha lazım.
Geldik arkadaşlar. Sana kapı gerekmiyor ki ya.
Ya gerek.
Oğlum buraya kapı mı yapılır?
Yapılır.
Oğlum bak.
Ya vurma canıma.
Dur canım az canım. Allah canım. <laughs> Arkadaşlar arada bir oyun oynuyoruz işte.
Bak.
Yeah, sonunda be.
Hayır, başardın onu. Ben evin yolunu kaybettim ya.
Bana ne oğlum?
Heh, gördüm yazını.
<laughs>
Sen gel oğlum bana. Bak her şeyi oraya koy.
Koydum.
Bak öldürürse bak sıçarım Allah Allah. Ya arkadaşlar bu kaşınıyor ha. Ne? <laughs> Ver lan pantolonumu ver. Pantolonumu at, kılıcımı da at. Bak bir canım kaldı.
Geber. Geber. <laughs>
Ya vurma vurma.
Arkadaşlar iki de ben intikam alıyorum.
Ya ben senden iki kere intikam mı aldım?
Evet.
Al işte evin yolunu kaybettim senin yüzünden.
Yok yok bulursun, gel gel. Bakayım yazını bulacağım mı? Oğlum çabuk gel he.
Ne?
Hava kararıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ya.
Pardon arkadaşlar.